Sevgili seyirciler, şu anda Mayem Group'tayız. Mayem Group Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yılmaz'la birlikteyiz. Mayem Group bugünlere nasıl geldi? Ne zaman başladı? Kim tarafından başlatıldı? Bütün ayrıntılarıyla sorularımıza yanıt almaya çalışacağız. Ahmet Bey merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi Mayem'le isminiz iç içe, sanki iç içe girmiş gibi ayrı düşünemiyoruz.
Saklı. Evet.
O yüzden kısaca veya sizi bir tanıyabilir miyiz ilk önce? Ondan sonra Mayem'le nasıl başladı, bugüne nasıl geldi? Seyircilerimize izah eder misiniz? <clears throat>
Tabii ki. Teşekkür ediyorum önce. Rize Çayeli doğumluyum. İlk ve ortaokul öğretimimi Rize'de tamamladım. Lise eğitimimi İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nde tamamladım. <clears throat> Üniversiteyi Yıldız Mimarlık'ta okudum. 1984'te yaklaşık 84-85 gibi iş hayatının içine girdim. Mayem'le ilgili yani 87'de mezun olduktan sonra epey bir süre Bir iki inşaat firmasında çalıştım. Daha sonra plastik doğrama işiyle ilgili bir iş girişimimiz oldu. 2-3 sene o devam ettikten sonra o ortaklığımızı bitirip içinde Ahmet Yılmaz'ın da olduğu, bizzat Ahmet Yılmaz'ı anlatan Mayem İnşaat'ı 96'larda kurduk. 1998'de de Mayem ismini verdik kendisine.
Mayem'in bir anlamı var mı?
Var. Mayem'in anlamı şu. M harfi mimarlığı temsil ediyor. A harfi Ahmet'i temsil ediyor. Ortadaki Y harfi de Yılmaz'ı temsil ediyor.
Bu mezun olduktan sonra bir yerde çalışayım, tecrübe edeyim, ondan sonra bir şirketimi kurayım veya siz mezun olur olmaz direkt kendi şirketimi kurup yoluma bu şekilde devam edeceğim. Sizde hangisi oluştu kafanızda?
Ben 1982'de üniversiteye girdiğimde memur olmak, bir yerde çalışmak gibi bir şeyim yoktu. Hedefim, hayalim, öyle bir şeyim yoktu. Yalnızca hayalim üniversitelerde kalmak, işte üniversitede kariyer yapmaktı. Ama o nasip olmadı. Üniversitedeyken, üniversitenin ikinci sınıfındayken iş hayatının içine, yani ben kendi mesleğimle ilgili mimari proje grubunda çalışmaya başladım. Yaklaşık 4 sene kadar sürdü. Üniversite hayatım boyunca o şekilde çalıştım. 87'de de mezun oldum ve çalıştığım iş yerini bıraktım. Çünkü benim hayalimde işte tecrübeyi okuldayken kazanmak vardı. Onu da okuldayken gerçekleştirdim. Çevremi de oluşturdum o süre zarfında.
Şimdi şu andaki yönetim hükümet olarak bunu okulla fabrikayı iç içe getirmeye çalışıyor. Bu yeni başlandı hatta Türkiye'de.
Evet. Evet, evet.
Sizin zamanınızda daha önce böyle bir şey yoktu.
Yoktu, yoktu.
Yani bunu düşünmeniz hakikaten çok güzel bir şey. Çünkü okuma esnasında o tecrübeyi, o çevreyi oluşturmak. Peki bu zor oldu mu sizce? Nasıl oldu? Biraz orayı açar mısınız?
Şöyle zor oluyor. Yani okul, iş, dışarıda dil öğrenmek için zaman. Dolayısıyla bir öğrencinin kaldırabileceği bir boyutta değil. Ben de 2-3 sene dayanabildim. Ondan sonra bazı şeyleri koparmak zorunda kaldım. Zor oldu. Ancak iş hayatındaki başarının temeli de oradan atılıyor. Çevrenizi oluşturuyorsunuz. Tecrübenizi oluşturuyorsunuz. Aslında üniversitede kariyer yapmaya gerek kalmadan ben kariyeri dışarıda yapıp elde ettim. Mezun olduğumda ben bir mimardım ve 7-8 sene serbest projecilik yaptım.
İmar hukukunu çok iyi biliyordum o zamanlar. Sonra projeciliği bırakıp işte bu işe geçtiğimizde ne bu işe geçerken zorlandım ne de okulu bitirdiğimde projeciliğe başlarken zorlandım. Şimdi Türkiye'de sanayi odalarına meslek lisesi açma yetkileri verildi. Yeni verildi bu. Ben o dönemi kendi öngörümle üniversitede çalışarak geçirdiğim için o eksikliği ben o devre görmüş ve kapatmış, kendimde kapatmış bir insandım. Sanayi sitelerinin meslek liseleri oluşturması kadar doğru bir eğitim sistemi yoktur. Avrupa'da hep bu şekildedir. Sanayi sitelerindedir eğitim, meslek eğitim liseleri ve oralarda çocuklar okula bir tek gün giderler. Tek bir gün giderler bakın. Ortaokul öğrencisi dahi tek bir gün okula gider. Diğer kalan günlerini atölyede, fabrikada, sahada geçirir. Hani bizdeki usta çırak ilişkisini orada okula taşımışlar. Biz bunu belki yeni yeni başaracağız inşallah.
Siz o gün zaten kendi okulunuzu kafanızda kurmuşsunuz.
Evet.
Yani sanayinin içindeki okulu, bugün kurulan şeyi o gün kurmuşsunuz. Bir taraftan okurken de onu, tabii ki bu her talebeye nasip olacak bir durum değildir. Peki daha sonra Mayem'in temeli ilk etapta nerede atıldı? Yani kafanızda ne vardı? Yani nasıl bir şey hayal ediyordunuz? Zaten o güne kadar da siz belli bir tecrübe edindiniz, çevrenizi oluşturdunuz. O zaman zor olmamıştır diye düşünüyoruz.
Şimdi Mayem kuruluşu tabii ki yani benim için zor olmadı. Şöyle zor olmadı. İşte başta da söylediğim gibi tecrübesini oluşturmuş, çevresinde yetiştirmiş, yerleştirmiş bir teknik eleman olarak iş hayatına girdim. Girişimin sebebi şu. Projecilik Türkiye'de her dönem iyi giden bir iş değil. Dönem dönem iyi giden, dönem dönem duraklayan bir meslektir. Aslında mimarlık biraz da şeydir. Yani yaşınız ilerledikçe, çevreniz geliştikçe eserler verebildiğiniz bir meslektir. Bir şirketi kurmak için paraya çok fazla ihtiyaç yoktur. Mayem'i kurma sebebim insanların işine yarayabilir olmak. Edindiğimiz tecrübenin, bilgilerin birilerine aktarılabilir olması. İki, Türkiye'de biliyorsunuz işsizlik sorunu her zaman vardır. Dünyanın her yerinde vardır. Bizim bilgi ve tecrübemiz iş kurabilmeyi, iş geliştirmeyi ve insanlara istihdam sağlayabilmeyi yapabilecek düzeydeydi. Mayem ilk önce insanların istihdam sorununa bir nebze kendi ölçeğinde çare olabilmek için kuruldu. Daha sonra tabii Mayem inşaatın içinde oluşu, benim mimar oluşum.
Mayem bünyesinde kurucularında, diğer şirketlerde bir iki tane inşaat mühendisinin oluşu şirketleri çeşitlendirmemize, işlerimizi çeşitlendirmemize vesile oldu. Mayem'in bünyesinde proje grubu da var.
Alüminyum ne kadar devam etti? Alüminyum devam ederken o anda projede de paralelde devam ediyor muydu?
Alüminyum ediyordu.
İkisi aynı anda başladı diyebiliriz o zaman.
Evet, evet. Evet, aynen öyle oldu.
Daha ne kadar sürdü ve diğer şirketler ondan ne kadar süre sonra başladı?
Diğer şirketler Mayem'in türevleri, şöyle türevleri, işte inşaat yapan, dekorasyon yapan firmalar var. Mermer işleriyle, dış cephe mekanik sistemlerle uğraşan bir mermer grubumuz var. Bir tane pazarlama şirketimiz var ama bu pazarlama şirketi Mayem'in bünyesiyle hareket etmeyen bir firma ama işte nihayetinde de 4-5 tane den müteşekkil bir mayem grubu oluştu. Yani grup demeye, holdingleşmeye belki gider, belki gitmez, orasını bilemem ama iyi bir grup var. 500-600 kişilik bir, belki daha da fazla bir ekibi yöneten bir grup var.
Mayem daha sonra tabii yurt içindeki bu çalışmaları, faaliyetleri, organizesi bitirdikten sonra yurt dışına da giriş yapmaya başladı.
Evet.
Ne zaman başladı bunlar ve şu andaki durumlar nasıl gidiyor?
97'den beri 20 yıldır yurt dışında işte. İlk önce Rusya ile başlamıştık zannediyorum. Kafkasların birçok ülkesinde projeler yaptık. Orta Doğu'da birçok ülkede yaptık. Avrupa'da yaptık. Almanya'da, İsviçre'de, Fransa'da bayağı işler yaptık. Amerika kıtasına gitmedik. Bir de Çin tarafına pek gidemedik ama geri kalan bu bölgede epey bir iş sahamız oluştu. Arap Baharı'ndan önceki dönemde özellikle Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da baya baya bir işlerimiz vardı. Şimdi bir iki ülkenin dışında, bir iki üç ülkede varız yine de. Tacikistan'da varız. İran'da projelerimiz var. Görüştüğümüz projeler var. Başka Afrika'da bir ülkede varız. Belki bir iki ülkede oluruz. Dünyanın neresinde olursa olsun bir sürü projeyle ilgileniyoruz.
Daha sonra tabii yurt dışında da şirketleşmeye başladı.
Evet.
Orayı bir açar mısınız?
Avrupa'da iki tane şirketimiz var. Bir tanesi Almanya'da, bir tanesi İngiltere'de. İngiltere'deki çok faal bir şirket olamadı. Belki ilgisizliğimizden, belki de işte Avrupa Birliği müktesebatlarında çok fazla uyum sağlayamayışımızdan belki, bilemiyorum. Ama Almanya'daki iş yerimiz faal. Orada bir ofisi var. Birkaç tane işi var. Daha önce Libya'da vardı. Ondan sonra Suudi Arabistan'da bir ilişkilerimiz oldu. Ama şirketleşme aşamasına taşımadık o ilişkileri.
Bugün de işte şimdi belki İran tarafında bir şirketleşme düşünüyoruz. Hatta İran'da belki fabrika bile düşünüyoruz. Türkiye'deki fabrika büyüklüğünde bir fabrikayı İran'da düşünebiliyoruz.
Şimdi Mayem aynı zamanda tabii ki Ahmet Yılmaz ismiyle bütünleşerek büyürken bir aile şirketi konumuna geldi.
Evet.
Tabii çalışanların genelde bir aile şirketi görüntüsü içerisinde. Bunu özellikle bilerek mi siz organize ettiniz yoksa şartlar mı sizi o noktaya getirdi?
Yani bizim bünyede 600-700 kişinin olduğu bir bünyede belki 10 tane aileden çalışan vardır. Benim çok fazla bir yönlendirmem olmadı ama ailenin en büyük ferdi olarak benim mimar oluşum ailede örnek alınmama vesile olmuştur. Yani benim özel bir yönlendirmem olmamıştır.
Örnek alındınız yani.
Ama örnek alındım denilebilir, evet. Ailede bugün bile mimarlar, işte iş güvenlik uzmanları vesaire. Yani kendi işimizle ilgili teknik elemanlarımız baya baya var. Geniş bir aileyiz tabii. 10 kardeşiz. 10 kardeşin tamamı da burada grubun içindedir. Yeğenlerimiz grubun içindedir. Ama işte dediğim gibi yani 600-700 kişilik bir grupta belki 15 kişi varız, o kadar. Aile şirketimiz doğru, aile şirketiyiz. Yalnız Mayem tabii aile şirketi değil, aile grubuyuz. Mayem tamamı Ahmet Yılmaz'a ait olan bir şirket.
Evet. Tabii yeni jenerasyonlar da geliyor alttan. Peki Ahmet Yılmaz iş hayatında bu şekilde hareket ederken evde nasıl?
Bunu ne açıdan soruyorsunuz?
Yani günlük yaşamınız nasıl? Şimdi işle bu kadar şirketler yönetirken yani eve zaman ayırabiliyor musunuz?
Evet. Bunu şöyle söyleyeyim size. İşte aile dediğiniz şey burada çok önemli. Neden önemli? Eğer aile düzgün bir şekilde işleyebiliyorsa evde de mutlusunuz demektir. Şöyle mutlusunuz demektir. İş adamının biliyorsunuz saati yoktur, yemeği yoktur, gecesi yoktur, gündüzü yoktur. Ama benim öyle bir sıkıntım pek fazla olmadı. Sebebi de şu, ben işimi arkada takip edebilecek insanlara gönül rahatlığıyla bırakabildiğim için ve çok ciddi bir şekilde benden daha iyi bir şekilde takip edildiği için ben akşam 6-6.30'da mutlaka evinde olan, akşam yemeğini mutlaka evinde yiyen, sabah kahvaltısını mutlaka evinde yapan, işine erken başlayan, evine de erken giden bir insan.
Düzenimizi bozmadık diyorsunuz.
Çok düzenli bir aile yaşantım vardır. Mutlu bir aile yaşantım vardır. İşimi aileme, ailemi işime tercih etmek gibi bir ikilemin içinde hiç olmadım. Kardeşlerime de hiç bunu tavsiye etmedim. Kimseye de tavsiye etmem. Mutlaka aileyle, evle işi mutlaka mutlaka ayırmak ve doğru koordine etmek lazım. Yoksa ya insanların evi mutsuz oluyor ya işlerinde insanlar mutsuz oluyor. Türkiye'de inşaat sektörü hep inişli çıkışlı olmuştur. Ben aşağı yukarı 69-70'lerden beri Türkiye'deki inşaat sektörünün içinde olan, takip eden, gözlemlediği kadarıyla inişleri çıkışları görmüş bir insan. Bugün de öyledir ama bugün tabii Türkiye'nin uzun bir istikrar dönemi yaşaması bir takım şeyleri kolaylaştırdı. İnşaat sektörünün sıkıntıları halen var. Ama bugün sorunları çözebilen bir hükümetimiz var. Bir iktidarımız var. Her türlü soruna çare olmaya çalışan, en azından çalışan bir iktidar var ve bu sektörlerin sorunlarını büyük oranda çözümler getirmiş bir iktidara sahibiz.
İstikrarın olması da burada önemli değil mi yani?
Tabii
Özellikle birinci derecede.
istikrarın olması özellikle önemli. Şöyle önemli. Ürettiğinizi istikrar yoksa hiçbir şekilde pazarlayamazsınız, satamazsınız.
Bunu daha önce Türkiye yaşadı.
Türkiye yaşadı istikrarsızlığı 92 bin aralığında yaşadı. Ondan önce 80-60, 80-70 aralığında yaşadı. Bunlar istikrarsızlık dönemleri idi ve Türkiye çok büyük maliyetleri oldu bu iki dönemin. O 20 yıl Türkiye belki de 100 yıl kaybettirdi. Yani döviz bazında kayıplarımızı hesap ederseniz 500 milyar doların üstünde, belki 1 trilyon doların üzerinde, terörü de eklerseniz ona 1 trilyon doların üstünde çok büyük kayıpları olmuştur. Türkiye son 14 yılda bana göre inanılmaz bir ivme kazanmıştır. Her alanda, ama bu yalnız inşaat sektöründe değildir. Sanayisinde de öyledir. Kamu sektöründe de öyledir. Yalnız bu kadar işin içinde eleştirilecek şeyler olmuyor mu? Mutlaka oluyordur. Beşeriz, şaşarız. Eleştirilecek şeyler oluyordur. Ama bunları da ilerideki insanlar yanlışları göre göre düzelteceklerdir. Hükümet zaten gördüğü yanlışları hemen düzeltmeye gayret ediyor. Benim burada Bir işveren olarak istemediğim bazı şeyler de oldu. Mesela asgari ücret %31'den yukarıya çıkarıldı. Bizi <laughs> mağdur etti. Çünkü karlılığımız o oranda değildi. Ama hükümetle işverenler bir şekilde bir noktada anlaştılar. Bizim inşaat sektörü para kazanan bir sektör değildir. Yani bizim şeylerden, inşaatçılardan bir Koç grubu çıkmaz, bir Sabancı grubu çıkmaz. Yani dünyanın birçok yerinde iş yapıyoruz ama dünyanın her yerinde inşaat sektörünün kazancı belli. Az kazanan bir sektördür. Çünkü teknoloji üreten bir sektör değildir. Bugün bilişim parayı kazanıyor. Teknoloji parayı kazanıyor. Yoksa artık sanayi de para kazanamıyor, inşaat da para kazanamıyor, ne bileyim hizmet sektörü de para kazanamıyor. Bizden bir böyle Koç grubu, bilmem işte Sabancı grubu öyle bir şeyler çıkmaz bizden. Onun için biz bu %30'luk asgari ücret zammından en fazla mağdur olan kesimlerden biriyiz. Hani bu eleştiri midir? Eleştiridir ama olması gereken bir şey miydi? Eğer Avrupa standartlarında bir yaşam veya Avrupa standartına yakın bir yaşam arzu ediyorsak insanlarımıza da evet o asgari belki biraz daha da fazlasını vermemiz gerekiyor. Çünkü Avrupa'ya çok yakınız. Belki 5-10 sene sonra Avrupa'nın içinde olacağızdır belki. O yüzden bir takım şeyleri de yapmak gerekiyor. Biz acı çeksek de bunları yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet sevgili seyirciler, elbette Ahmet Bey'in söylediği gibi eleştirilecek yönleri de olsa ama bugün istikrarlı bir yönetim Türkiye'de devam etmektedir. Ki biz de tabii ki iş yapan insan eleştiri görür, iş yapmayan zaten hata yapmaz diyoruz. Bir dahaki programımızda farklı bir firmada görüşmek üzere.